Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle La markasının Sude meşrubat bardakları var. Şöyle üçlü olarak satılıyor bunlar. Ee, şöyle göstereyim, sade. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle fiyatını da göstereyim. Evet, burada ise La markasının Tokyo meşrubat bardakları da var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Spider-Man, La markasının Spider-Man e, süt bardakları var. Bunlar da e, on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle farklı Spider-Man desenli de var. Evet, burada ise Lake meşrubat bardakları var. Bunlar da beş yüz on cc çapında böyle e, limon desenli var. E, burada ise böyle mandalina, portakal desenliler de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. Evet, e, Lam markasının şöyle Tokyo e, su bardakları da var. Şu bunlar da böyle üçlü e, satılıyor. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bu bunun fiyatı değil. Evet, fiyatı aynı şekilde böyle otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise Lam markasının ayaklı misket bardak var. Böyle sunum bardakları. Ee, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise otuz beş lira. Evet, burada ise Lav markasının boyalı cam e, meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise silikon kek kalıpları var. Ee, bunlar da bu tart ve kek ve turtak kek kalıbı, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Burada ise böyle silikon e, kek kalıbı var. Bu da burgu desenli. Fiyatı ise aynı şekilde kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Hisar markasının Optima e, çelik cezve seti var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Evet, bunu da şöyle bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bunlar gayet güzel. Evet, bu en küçük boy oluyor galiba.
Evet, en küçük boyu e, iki kişilik oluyor arkadaşlar. E, orta boyu dört kişilik ve en büyük boyu ise altı kişilik oluyor. Evet, burada ise e, Hisar Optina markasının şöyle kaşa, e, kaşık ve çatal seti var. Şöyle bunların da fiyatları beş yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada ise e, blender seti var arkadaşlar. El blender seti, bunlar da fiyatları dört yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da dört yıl garantili. Şöyle görselde olduğu gibi. Evet, burada ise Helif markasının şöyle cam kettle'ları var. Bunlar da fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar e, bin sekiz yüz litrelik arkadaşlar. Bunlar da böyle açma kapatma düğmesi. Evet, burada ise böyle aparatı da var. Şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da bin sekiz yüz, iki yüz, iki bin voltluk böyle kettle'lar. Evet, burada ise Tefal e, krep tavası var. Bu da yirmi beş santim e, çapında böyle Tefal krep tavası. Bunun da fiyatı iki yüz on dokuz lira. Bilginiz olsun. Burada ise Tefal'in karma misk e, natürel rondosu var, pardon. E, bunun fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Onu da şöyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Evet, böyle bir model arkadaşlar. Bunlar da e, Fakir Mar- Tefal markasının böyle gayet güzel. Bunlar böyle e, çift bıçaklı gayet güzel arkadaşlar. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada ise Fakir e, mikser seti var. E, şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bunu da sizlere böyle göstermek istiyorum. Burada ise böyle evet, aparatları var. Şöyle bu da mikser. Evet, şöyle bir model arkadaşlar. Bu da gayet güzel ve kullanışlı. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada ise şef tavalar var. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar yirmi altı santim çapındaki öyle şef tavalar. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Evet, burada ise e, kek kalıpları var. Alpina markasının muffin kek kalıpları. Bir de böyle kare kek kalıbı var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle muffin e, kek kalıpları da var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise Banette markasının şöyle kare yirmi bir santim çapındaki tabağı var. Şöyle kare. Bunlar sonbahar desenli. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Burada ise çiçek desenli kayıklar var. Bunlar da yirmi beş, e, pardon bu yirmi santim çapındaki böyle desenli kayık, fiyatı ise on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise daha büyük boy var. Onu da aynı şekilde şöyle çiçek desenli. Bunun da fiyatı yirmi beş lira, yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise metal kayık ekmeklik var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunun da böyle e, desenli şu tarafta kalıyor. E şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle cam hazneli kahvaltı seti var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira. Evet, burada ise Banette'nin böyle çay tabakları var. Şöyle e, altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise elli dokuz lira. Metal e, kapaklı yağlık ve sirkelikler de var. Paşabahçe'nin. Şöyle sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı otuz, otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, evet, cam sürahiler var arkadaşlar. Evet, bunları da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da çiçekli böyle gayet güzel. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise borcam baton kek kalıpları var. Şöyle bir tanesini çıkarabilirsem. Evet, böyle baton kek kalıpları. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Burada ise Banette'nin oval ikili kayıkları var. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Evet, bunun bir tanesini böyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Evet, böyle bir küçük bir de büyük e, kasesi. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi altmış dokuz lira. Evet, burada ise Okyanus M ölçülü e, sıkacağı var. Şöyle bunlar böyle pembe ve turuncu renkleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Bunlar beş yüz milimlik arkadaşlar. Bir de böyle farklı bir rengi var. Şöyle turuncu renkte olanı var. Evet, burada ise böyle cam kaseler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunlar. Ee, on yedi santim çapında, fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle kapaklı erzak kapları var. Bunlar da yedi yüz milimlik. Şöyle göstereyim. Bunlar da ahşap görünümlü. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise mutfak gereçleri var. Bunlar da yirmi dört lira elli kuruş. Böyle badya, bir de böyle süzgeci var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de böyle kapaklı badyalar da var. Evet, burada ise La markasının kilitli saklama kapları var. Bunlar bin yüz elli cc çapında. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle e, saklama kapları. Bunlar en büyük boy oluyor arkadaşlar. E, burada ise böyle saklama kapları da var. Şu, bu da dikdörtgen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı, evet, fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Ee, bakalım en küçük boyu var. Şöyle göstereyim. Bu dört yüz cc çapında. E, fiyatı ise yirmi beş lira. Evet, burada ise daha e, yedi yüz elli cc çapındaki saklama kabı. Bunda fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise La markasının en büyük bin dokuz yüz cc çapındaki büyük saklama kabı var. Bunun da fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. Yine La markasının bin yüz elli cc çapındaki şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise nar desenli dikdörtgen tabak var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise e, meyve bıçakları var. Şef markasının şöyle e, üçlü meyve bıçaklarını da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Hisar çelik servis ürünleri var. Şöyle göstereyim, böyle servis kaşığı. Ee, burada ise böyle kevgiri var. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise böyle kepçesi var. Böyle farklı farklı olanlar var arkadaşlar. Böyle farklı spatulalı. Ee, bunların da fiyatları elli dokuz lira. Evet, burada ise Okyanus kahvaltı seti var. Ee, bu mika oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Cam değil bu. E, fiyatı ise altmış dokuz lira. Ee, burada ise limon sıkacağı var. Bunun da fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Paşabahçe'nin. E, şöyle cam limon sıkacağı arkadaşlar. Bunlar böyle cam oluyor. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Naturello ve desenli mutfak seti var. Bambu. Bunlar beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira.
Evet, burada ise Casilda Home markasının şöyle çok amaçlı yatak örtüleri var. Şöyle zaten görselde olduğu gibi yüz altmışa iki yüz yirmi cc çapında. Fiyatı ise bakalım yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle fiyatı da burada yazıyor zaten. Evet, burada ise çift kişilik olanı var. Ee, bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Bunlar da iki yüze iki yüz yirmi e, santim çapında arkadaşlar. Böyle deseni de çok güzelmiş bunun. Evet, burada ise Morinella markasının yastık kılıfları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. elliye yetmiş e, santim çapında. Fiyatları ise otuz dokuz lira. Şöyle farklı desenleri de var. Böyle üç deseni de var. Şöyle göstereyim sizlere. E şöyle arkadaşlar üç deseni de göstermeye çalışıyorum sizlere. Gayet güzel bunlar da. Evet, burada ise Molinella e, tek kişilik çarşaflar var. Bunlar sonbahar renkleri. Fiyatı ise altmış dokuz lira. Bunlar tek kişilik oluyor. Evet, burada ise çift kişilik var. Şöyle. Bunlar lastiksizmiş arkadaşlar. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Evet, burada ise nevresim takımı var. Ee, bunun da şöyle çift kişilik. Fiyatı ise yüz seksen dokuz pardon iki yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik ise iki yüz dokuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise çift kişilik şöyle nevresim takımı var. Bunu da böyle göstereyim. Bunu da aynı şekilde fiyatı iki yüz dokuz lira. Evet arkadaşlar, burada ise böyle ne alırsa yedi yetmiş beş böyle e, plastik ürünler. Bunlar da fiyatları yedi yetmiş beş arkadaşlar. Böyle farklı farklı sepet de var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzel böyle ürünler arkadaşlar. Böyle sepetler, badyalar. Şöyle iki renkli, bir de böyle e, ne olarak geçiyor? Kulplu badya arkadaşlar. Evet, burada ise böyle süzgeç var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. E, saklama kap. Evet, burada ise böyle peynir kutusu var. Peynir kabı. Ee, başka bakalım. Bu da e, vidalı saklama kabı var. Tabii bunun kapağı var. Şu anda göremedim. Ee, başka. Bunlar da böyle ölçü kapları oluyor. Müfin dörtlü ölçü kapları oluyor arkadaşlar. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada ise böyle huni var. Ee, bakalım şu neymiş? Bu da sabunlukmuş galiba.
Evet böyle e, şöyle gayet güzeller arkadaşlar. Bunlar da böyle ne alırsan. Evet burada ise böyle sabunluk var. Elmas kuru sabunluk. Evet böyle sabunluk var. Ee, böyle sıkacak var arkadaşlar. Burada böyle hangisini alırsan al ee, arkadaşlar fiyatı yedi yetmiş beş, bilginiz olsun. Böyle uygun fiyatlı plastik ürünler. Evet burada ise böyle ayakkabı rampası var. Ee, bu da aynı şekilde yedi yetmiş beş arkadaşlar. Evet burada ise böyle ee, çok amaçlı küvet oluyor bu. Bu da bin yetmiş cc çapında arkadaşlar. Böyle küçük sepetler. Bu sepetler de gerçekten çok kullanışlı oluyor. Evet böyle bardak da varmış. Şu alt taraflara evet böyle bakyavlar var. Kase şöyle. Bunlar da böyle gerçekten de güzelmiş. Fiyatları ise yedi yetmiş beş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.